İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Arkadaşlar, öncelikle bizim videomuzu beğenin arkadaşlar. Bize bir destek olun. Videomuzu beğenin ki biz de sizlerle beraber bir şeyler, bir yerlere varalım arkadaşlar. Bize bir videoyu beğenmeyi çok görmeyin arkadaşlar. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Tabii ki yorumlar da yapın. Bize de bir destekte bulunun arkadaşlar. Sizler için burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Karşılaşmalar ayarlıyoruz. En iyi şekilde, en güzel sistemlerle araştırıp sizlere burada bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, dünkü maçları gördünüz arkadaşlar. Çoğu maçlar yine hep patladı arkadaşlar. En düşük oranlara güven kalmamış arkadaşlar. Görüyorsunuz Fenerbahçe'ye gördünüz, Gençler Birliği gibi takıma 2-1 mağlup oldu. 5 atması gereken yerde 2-1 mağlup oldu. Aynı şekilde bir karşılaşma daha Fenerbahçe'de 1-0 öne geçip 2-1 mağlup oldu. Aynı şekilde bir de Paris Saint Germain karşılaşması var arkadaşlar. Gördünüz yani 1.15 yani. Maç sonucunda 1.15 veriyordu. Aynı Fenerbahçe gibi. 1-0 öndeyken 2-1 mağlup oldular. Yani ben böyle maçları size nasıl vereyim arkadaşlar, önce bir iyi düşünün yani. Böyle maçlardan yattıktan sonra insan iddiadan tiksiniyor arkadaşlar. Biz ya ne yapalım, biz gene en iyisi kendi sistemimizde devam edelim. Maç sonucu <clears throat> ilk yarı, yani ilk yarı sonucu 0-5 gol üstte. Biz yine devam edelim diyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim <clears throat> ilk karşılaşmamız Monza <clears throat> Reggiana karşılaşması arkadaşlar. Bu karşılaşma bayağı bir gözden geçirdim. İlk yarı 0-5 gol üstü yani 2.5 gol üstü taktiğiyle de araştırdım. Yani 2.5 gol üstü çıkabilecek bir karşılaşma da gözüküyor ama tabii ki bizim taktiğimiz ilk yarı 0-5 gol üstü alacağız bu karşılaşmaya. İlk yarı 0-5 gol üstüne 1.25 oran çıkmış. Ben bunu Monza'nın başaracağını düşünüyorum ilk yarıda. Atacaktır diye düşünüyorum. Monza ikinci sırada 47 puan. Arkasından Salernitana takip ediyor. Lecce, Venezia, diğer Cittadella diye arka arkaya sıralanmışlar. Birinci Empoli arkadaşlar. Monza şimdi dış deplasmanda bakarsak deplasman takımı Reggiana 27 gol yemiş arkadaşlar 14 maçta. Ev sahibi de iç sahada Monza 20 gol atmış 13 maçta. Burada ilk yarıda 0-5 gol üstü çıkacaktır arkadaşlar. İlk karşılaşmamız bu arkadaşlar. İkinci karşılaşmamız Charlton Athletic Charlton Athletic Bristol Rovers karşılaşması arkadaşlar. Charlton maçına da biz yine aynı şekilde ilk yarı 0-5 gol üstü diyoruz. Charlton Athletic 9 atıp 46 gol yemiş takım 35 maçta. Aynı şekilde atıp yemiş. Bristol Rovers da atlardan kurtulma çabasında 33 puan 34 puan. 34 atıp 53 gol yemiş. Yani bunu Bristol Rovers bile aynı şekilde ilk yarıda gol atabilecek bir maç. Çünkü yavaş yavaş maçların sonuna doğru gidiliyor. Burada da 15 karşılaşma kalmış. 14 veya 15. Bazılarınınki daha az. 10 karşılaşması kalan bile gene var. Şimdi ilk yarı 0-5 gol üstü demiştik bunu arkadaşlar. 1.0 ilk yarı 0-5 gol üstüne 1.30 oran çıkmış arkadaşlar. Bence güzel maç arkadaşlar. Üçüncü karşılaşmamız Glenavon karşılaşması. Şimdi bir dakika bekleyin arkadaşlar. Glenavon Glentoran karşılaşması. Bu da biliyorsunuz Kuzey İrlanda Ligi, Premier Ligi karşılaşması. Puan durumuna bakarsak Glentoran 38 atıp 18 gol yiyen bir takım 22 maçta. Glenavon 34 atıp 37 gol yemiş. Aynı şekilde atıp aynı şekilde bu gol yiyen bir takım. Bu karşılaşma için de biz ilk yarı 0-5 gol üstü alacağız arkadaşlar. Deplasmanı biraz daha favori göstermişler. Ve 2.5 üstüne 1.40 oran çıkmış. Bizim arkadaşlar bizim 2.5 gol tahtine bile uyuyor bu maç. 1.65 çıkmış deplasmanda. Bizimki tabii ki 1.80'di. 1.5 gol üstü. Ama ben bunu sizler için ilk yarı 0-5 gol üstü olarak vereceğim. 1.20 oran çıkmış arkadaşlar. Diğer karşılaşmamız da buydu arkadaşlar. Sonraki karşılaşmamız Heidenheim Torgay karşılaşması. Heidenheim Torgay karşılaşması arkadaşlar. Bunların puan durumundan bakarsak Heidenheim 36 atıp 35 gol bir yemiş takım. Torgay da 46 atıp 25 gol yemiş takım. Tabii ki Torgay şampiyonluğu oynayan bir takım. Bu karşılaşmada ben ilk yarı goller çıkacağını düşünüyorum. Goller çıkacağını düşünüyorum diyorum arkadaşlar. Dikkat edin. İlk yarı kesinlikle 1 veya 2 gol çıkacağını tahmin ediyorum. Burada da aynı şekilde 1.5 gol üst, 1.5 gol üst deplasman 1.65 oran çıkmış. Torgay biliyorsun çok gol atabilen bir takım. Bu karşılaşmada ilk yarı 0-5 gol üst çıkacağını düşünüyorum. 1.25 oran çıkmış ilk yarı 0-5 gol üstüne. Diğer karşılaşmamız da buydu arkadaşlar. Bundan sonraki karşılaşmamız Yeovil Bromley karşılaşması.
Bromley 43 atıp 34 gol yiyen takım. Yeovil 42 atıp 43 gol yiyen bir takım. Bu karşılaşma için de sizler için aynı şekilde ilk yarı 0.5 gol üstü diyorum. Ve buna da 1.30 oran çıkmış. Yani güzel bir karşılaşma arkadaşlar bu da. Evet arkadaşlar. Karşılaşmalarımız bunlar da arkadaşlar. 6 karşılaşma arkadaşlar sizler için verdik. Biliyorsunuz maçlarımız iyi maçlardı arkadaşlar. Bunların içinden seçip oynarsınız. Glenavon Glentoran, Charlton Athletic, Yeovil Bromley karşılaşması, bir de Heidenheim karşılaşması. 3-5. Evet arkadaşlar, Real Madrid Atalanta karşılaşması da vardı. Bunu da söyleyelim sizler için. Real Madrid Atalanta karşılaşması. Bu da biliyorsunuz ilk maç 1-0 bittiydi. Real Madrid'in son dakikalarda attığı golle. Bu karşılaşmada ben aynı şekilde ilk yarı 0-5 gol üstü çıkacağını düşünüyorum. Bu maç hızlı başlayacaktır diye düşünüyorum. Real Madrid maçında ilk yarı 0-5 gol üstü çıkacaktır. Evet arkadaşlar, karşılaşmalarımız bunlar da arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, içlerinden 2 tane 3 tane seçin. Hepsi ilk yarı 0-5 gol üstü arkadaşlar. 2 tane 3 tane seçin, oynayın arkadaşlar. Sağlamları, bu maçların hepsi sağlam arkadaşlar. Kafanıza göre seçin içinden. Tabii ki hepsi gelecek diye bir şey demiyorum ama bana göre sağlam karşılaşmalar oynayın arkadaşlar bunları. İnşallah aynı şekilde de gelir diye düşünüyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.